Arkadaşlar herkese merhaba. Benim Gözümden Rusya kanalına hepiniz hoş geldiniz. İsmim Abdullah. Bilgisayar mühendisiyim ve dil eğitmenliği yapıyorum. Rusya'da yaşıyorum ve YouTube kanalımda Rusya ile alakalı videolar çekiyorum. Bugünkü videomuzun konusu Rusya'da Türk olarak beni şaşırtan şeyler arkadaşlar. 14 maddede part 1 ve part 2 şeklinde yayınlayacağım bunları. İsterseniz ilk maddemize geçelim, beni şaşırtan şeylerde. İlk maddemiz araba fiyatları ve elektronik malzemelerinin Türkiye'ye göre çok ucuz olması. Araba fiyatlarında vergilendirme ile alakalı olabilir. Türkiye ile nereden baksanız yarı yarıya bir fiyat farkı oynuyor. Hatta bazen yarıdan da daha aşağıya düşebiliyor Türkiye'ye kıyasla bu araç fiyatları. Tabii bunun bir etkisi de Rusya'nın yurt dışından ikinci el araba alabilmesi. Özellikle Vladivostok şehri var. Japonya'ya yakın. Oradan Kore'den, Japonya'dan ve Çin'den çok fazla araç ithalat yapıyor Rusya. Ve bir ek olarak buna arkadaşlar Rusya'da sağdan direksiyonlu araçlara izin var. Yani sokakta çok fazla sağdan direksiyonlu araç görebilirsiniz. Özellikle bunların fiyatları soldan direksiyonlu araçlara göre bir tık daha düşük. Aynı şey telefonlar için de geçerli. Ama Türkiye ile kıyasladığımız zaman bunun vergilendirmesiyle alakası var. Mesela bilgisayar fiyatları o kadar ya da PlayStation fiyatları o kadar bir uçurum yok Türkiye ile arasında. Ama özellikle telefonlarda yine yarı yarıya, hatta yarıdan biraz daha fazlaya fiyat farkı olabiliyor. Bir diğer konu ise arkadaşlar enerji, yani doğalgaz ve benzin fiyatları. Rusya'da bu ikisi gerçekten, özellikle doğalgaz şaşırtıcı, şaşırtıcı derecede ucuz. Şöyle söyleyeyim, bizim 60 metrekare bir evimiz var Rusya'da. Genelde evler Rusya'da küçük, Türkiye'ye göre bir nazaran küçük. Ben öğrenciyken bile öğrenci evimde, buradan Yiğit'e de selam. Ankara'da bizim evimiz 2+1'di. Ben burada 1+0 dairede yaşıyorum. Evler küçük, lakin bizim aylık doğalgaz faturamız içinde ısıtması dahil 250 liraya falan tekabül ediyor. Kış ayındakilerden bahsediyorum. Ve benzin fiyatları arkadaşlar. Hani biliyorsunuz benzin ve doğalgaz da bu ülkeden çıktığı için ucuz. Benzin fiyatları da Türkiye ile yarı yarıya. Onun için hatta Maria ile geçen bir hesaplama yaptık. Her gün ikimiz toplu taşıma kullansak ayın sonunda yaklaşık 100 litre benzin alabiliyoruz diye. 100 litre benzin büyük bir rakam hem Türkiye'de hem Rusya'da. Diğer bir konu ise süpermarketler.
Rusya'da iki tane büyük süpermarket var. Özellikle Rostov'da. Çünkü Rusya çok büyük olduğu için her süpermarket her şehirde ya da oblast'ta olmuyor. Ben Rostov ve çevresi için bahsediyorum arkadaşlar. Bizim burada bir tanesi Vkusvill, diğeri de Pyaterochka arkadaşlar. Biz bunları daha çok kullanıyoruz Maria ile ve bunların uygulamaları da var. Evinize 500 rublenin üstünde alışveriş yapıyorsanız getiriyorlar. Ama fark şu, özellikle Vkusvill'de bir ürün alacaksanız ve ürünün son kullanma tarihi yaklaşıyorsa, 5 gün ya da 7 gün kalmışsa bu ürünler direkt %40 indirimle satışa çıkıyor. Etiydi, tavuğuydu, yani aklınıza gelebilecek binlerce çeşit ürün var ve %40 gerçekten iyi bir indirim oluyor. Hatta bizim böyle özellikle et, balık gibi ürünlerde biz alıyoruz ve buzluğa atıyoruz. Daha sonra da kullanabiliyoruz. Geldiğiniz zaman, hani gelmeyi düşünüyorsanız, özellikle de uzun sürede kalacaksanız bu iki uygulama, ben linklerini sağ ve linklerini de şirket isimlerini sağ ve sola koyarım, bakabilirsiniz. Aynı şey Pyaterochka için de geçerli. Lakin Pyaterochka'da %20 indirim oluyor daha fazla. Daha çok indirimler özellikle bu son kullanma tarihine göre %40. Bunu dördüncü madde taksi. Taksinin ne kadar pratik ve kolay olması beni çok şaşırttı. <clears throat> İş nedeniyle ben İstanbul'da çok gidip geliyordum. Ankara'da çalıştığım zaman. Zaten İstanbul'daki taksi sorununu hepimiz biliyoruz. Buna ek olarak Rusya'da paylaşımlı yolcu yönetmeliği var ve bir aracınız varsa ve Rusya'da çalışma izniniz varsa aracınız taksi olabiliyor. <laughs> Hani böyle bir kolaylığı var. Ve burada taksi uygulamalar çok gelişmiş. Taksi için Yandex Taksi ve Uber'i kullanabiliyorsunuz. Bir tane daha uygulama vardı, onu unuttum. Ama onu da yine bir yere bırakırım. Bakabilirsiniz. Biz özellikle Yandex'i kullanıyoruz. Bir de Yandex'in içerisinde farklı taksi uygulamaları var. Atıyorum Ekonomi'ydi, Ekonomi Plus'tı, Business'tı. Ve bir de o da çok garibime gitmişti. Mesela kurye arkadaşlar. Mesela evinizi taşıyorsunuz. Biz de yakın zamanda inşallah yeni evimize geçeceğiz. Eşyalarınızı topladınız kolilere vesaire. Çağırıyorsunuz. Büyük araçlar, bu Ducato tarzı araçlar geliyorlar. Siz içerisine koyuyorsunuz ve gideceğiniz yere kadar bırakıyorlar. Hani bu hizmet benim garibime gitmişti. Ama güzel bir hizmet. Bir diğeri ise trafik kuralları arkadaşlar. Hani belki çoğumuz Avrupa'ya gitmişizdir, farklı ülkeler görmüşüzdür. Ama özellikle Türkiye'den direkt gelince biraz farklı oldum Rusya'da. İlk önce trafik kurallarına gerçekten saygılılar arkadaşlar. Bir yayalar, bir yaya geçidinden geçiyorsanız Kesinlikle yol veriyorlar, kibarlar, korna sesi yok. Hızlı hızlı geçme olayı da yok. Ama burada dikkat etmemiz gereken yer yaya geçidi. Yaya geçidi değilse çok böyle sallamıyorlar yayayı. Önemli olan yaya geçidinden geçtiğiniz anda korunuyorsunuz. Bunun diğer bir olayı kırmızı ışık arkadaşlar. Kırmızı ışık, sinyal ve şerit ihlallerine Ruslar gerçekten çok önem veriyor. Özellikle şerit ihlalinde bayağı bir ceza ve yaptırımı var. Ne kadar ceza ve yaptırım var onu bilmiyorum. Daha önce Rusya'da araç kullanmadım ama işte arkadaşlarımızın araçlarıyla beraber ya taksi kullandığım zaman bir şoför olarak benim de gözüme çarpan olaylardı bunlar. Buna ek olarak ve Türkiye'de görmediğim bir kısım var. Onun da fotoğrafını bulup koymaya çalışacağım. Mesela biz kırmızı ışıkta durduğumuz zaman yaya geçidinde Türkiye'de genelde 1 ya da 1,5 metre gerisinde araçlar duruyor. Lakin Rusya'da bu yaklaşık 4 veya 5 metre ya da 6 metre gerisine kadar araçlara bir çizgi çekiyorlar yaya geçidinden. Ve yaya geçidine yaklaşmanıza çok müsaade etmiyorlar. Böyle bir kural koymuşlar. Siz yaya geçidinden geçerken sola dönüp baktığınız zaman hani gerçekten araçların uzakta olduğunu görebiliyorsunuz. Bu da bence bir tık böyle yayaya gösterilen saygıyla alakalı. Ve bu da beni şaşırtmıştı. Mutlu da etmişti. Açıkçası böyle şeyler insanı mutlu ediyor yaya olarak. Ve korna sesi arkadaşlar. Korna sesi gerçekten çok az diyebilirim. Bazen bir veya iki defa hani saygılılar. Çok böyle her yanlış yaptığınızda bir korna patlatayım diye bir olayları yok. Günde belki bir ya da iki defa korna sesi duyabilirsiniz. Onun dışında gerçekten trafik sakin, ılımlı ve kolay akıyor diyebilirim Rusya'da. Arkadaşlar diğer bir olaysa gerçekten hani bu Türkiye'den ya da Türk mantalitesiyle de büyümüş insan olarak ben bana çok garip gelen bir konuysa Rusların samimiyeti ve özellikle bir yere alışverişe gittiğiniz zaman çalışanların size ilgisi ama çalışanların ilgisinin dışında boş muhabbet olmaması. Yani demek istiyorum ki mesela gidiyoruz yatak alacağız ya da evimize avize alacağız ya da bunun gibi ya da gidiyorsunuz atıyorum marketten bir şey alacaksınız. Merhaba, şunu istiyorum. Ne kadar? Tamam, teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hani bizim Türkiye'de bu yok. Merhaba ya da nasılsınız? İşleriniz nasıl? Çay içer misiniz? Açsanız yemek yiyelim. Hani bizde bu ticaret kültürü, müşteriyi sarıp sarmalama olayı çok fazla var. Ama Rusya'da bu yok. Hani biz ev yaptırıyoruz burada. Yaptırmaya <laughs> çalışıyoruz diyelim. Eksikler de eksik, çok çok fazla eksiğimiz var. Sürekli de gidiyoruz böyle yerlere ev için ihtiyacımız olan yerlere ama inanın çorba, su atıyorum. Çorbayı da geçtim, su ya da kahve bir şey içer misiniz lafını duymamak çok garibime gitmişti. Buna hazırlıklı olun arkadaşlar. Genelde 3 kelime çok kullanılıyor. Здравствуйте, спасибо, до свидания. Ve buna ek olarak bir nüans var. Ruslar bunu duyunca çok gülümsüyorlar. Çok fazla kullanmıyorlar Ruslar kendi arasında. Aslında iyi günler. Vedalaşırken işte iyi günler diyoruz biz. Ya da hayırlı günleriniz olsun, işleriniz rast gitsin diyoruz biz Türkiye'de. Onlar хорошего дня diyorlar. Ve dediğiniz anda çok böyle gülümsüyorlar. Çok yaygın değil. Ben çok kullanmaya çalışıyorum. İnsanlar çok mutlu oluyor. O da size de iyi akşamlar diyorlar. Vam тоже. Farklı bir konuydu bu. Bu da böyleydi arkadaşlar. Diğer bir olaysa birazcık marketlere bağlı. Arkadaşlar Rusya'da et, balık ve tavuk ürünleri Türkiye'ye nazaran çok ucuz diyebilirim. Yani bir kilo etin fiyatı yaklaşık 180 TL, tavuğun da 130 TL. Hani arada bir uçurum var diyebilirim Türkiye ile. Bazen düşünüyorum ya hani açıp bakalım bunun içeriği nedir ne değildir. Bunlar Rusya'da çok katılar. Hani gerçekten Rus ürünlerinin içerisinde ne olduğu, ne içerdiği konusunda Rusya hükümeti gerçekten çok katı kurallar koymuş durumda. Onun için gerçekten açıklamada ne yazıyorsa içeriğinde de o oluyor ve insanlar buna güveniyor. Bir de bunlara ek ikinci maddede bahsettiğim gibi Vkusvill ya da Pyaterochka gibi uygulamalar kullanıp da çok daha ucuza getirebilir. Hani gerçekten yemek işini bedavaya getirebilirsiniz Rusya'da. Buna ek olarak marketlerde arkadaşlar özellikle meyve ve sebzenin kalitesi çok yüksek. Hani bazı marketlerde görüyorsunuz diyor ki elma atıyorum A ülkesinden gelmiş, portakal B ülkesinden gelmiş. Ama buna Türkiye'de dahil. Yani portakal Türkiye'den gelmiştir, kabak Türkiye'den gelmiştir diyor bazen. Her markette değil bu. Ama kalite farkını inanın hissediyorsunuz dokusuyla, tadıyla. Hani çok daha lezzetli mandalinayı Rusya'da yemiş olabilirim. Domatesi de öyle. Çok lezzetliler. Fiyat olarak çok bir farklılığı yok. Çünkü ithaller. Ama Rusya kendisi de üretiyor. Özellikle çileğini. Yine çileğini de bizden alıyorlar. Ama çileği de üretiyorlar kendileri. Ürettiği meyve sebzeler de var. Ama gerçekten bu ambalajına kadar böyle kaliteli olduğunu hissediyorsunuz. Bir diğer konu ise arkadaşlar bu süpermarketi biraz uzattım farkındayım.
Ama çok fazla çeşit yoğurtlu meyveleri var. Hani ben belki de Türkiye'de çok dikkat etmiyordum. Bazen böyle meyveli kefir alıp içiyordum. Hatta Yiğit de çok sever meyveli <laughs> kefiri, ev arkadaşım. Ona tekrardan selam olsun. Ama Türkiye'de özür dilerim, Rusya'da envai çeşit meyveli yoğurt var tercih edebileceğiniz. Ve turşu. Arkadaşlar Ruslar turşuya bayılıyorlar. Her çeşidini yapıyorlar. Böyle gezesiniz geliyor süpermarkette. Bir diğer konu ise arkadaşlar public alanlarda, restoranlarda, kafelerde Türkiye'deki gibi sigara içmek yasak. Türkiye'deki gibi değil. Atıyorum bir kahveye gittiniz, işte kafeteryaya gittiniz ya da bir restorana gittiniz, dışarıda oturursunuz, hemen bir sigara yakayım diyemiyorsunuz. Restoranın genelde kendi içerisinde sigara içme yeri var. Var ise, yoksa zaten yakamıyorsunuz sigara. Hani büyük bir cezası da var. Buna ek olarak arkadaşlar Rusya'da tobacco shop'lar dışarıda tabak ismiyle yazılıyor böyle, tabak. Hani mümkün olduğunca fotoğraflarda koymaya çalışacağım video içerisinde. Oraya gidip alıyorsunuz. Normal süpermarkette de satılıyor ama bu tobacco shop ve vape shop, elektronik sigara çok fazla Rusya'da kullanılıyor. Dışarıda da bulabiliyorsunuz. Ha, buradaki olay şu. Rusya hükümeti şöyle bir yaptırım uyguluyor bu sigaralara. Bir kere %20 vergisi var sigaraların. Buna ekstra olarak süpermarkete ya da tobacco shop'a gittiğiniz zaman sigaraları görmüyorsunuz. Bir kapalı reyon koyuyorlar. Onu da fotoğrafını bulup yerleştirmeye çalışacağım. Hani merhaba, benim sigara ihtiyacım var. Kadın da soruyor hangi sigaraya? Sizin sigaranızı söylemeniz lazım. Sigaraları göremiyorsunuz. Zorun kapatıyorlar. Hani böyle bir belki bu sigara propagandası da olabilir ya da ilgi çekmemesi adına yapıyorlar da olabilir. Çok fazla sigara çeşitleri de var. Bu mentollü sigaraları Rusya'da hala geçerli, kullanıyorlar da. Türkiye'den farklı olarak. Aynı şekilde sigarayı aldıktan sonra da arkadaşlar pasaportunuzu göstermek zorundasınız. Hani dokumenti diyorlar, pasaportunu ver bakalım. Alkol için de bu böyle. Sigara ve alkolünüzü alırken her zaman yanınıza pasaportunuzu gösterip yaşınızın 18 yaşından büyük olduğunu kontrol ediyorlar. Ve bu Rusya'da zorunlu. Ben bir kere gitmiştim sigara almak için mesela. Yoktu pasaportum yanımda. Veremeyiz dedi kadın. Bir diğer konu ise arkadaşlar sigara fiyatından da bahsedebilirim hızlı bir şekilde. Sigara fiyatları Türkiye ile birebir, kaliteli markalar bir tık üstte. Hani mesela Parlament Marlboro 90 liraya yaklaşmış durumda. Türkiye'deki fiyatlarını bilmiyorum. Alkol için de Türkiye'nin yine yarı yarıya fiyatı diyebiliriz. Alkol fiyatları da çok çok ucuz. Ama dışarıda içmek tabii ki yasak Türkiye'deki gibi. Bir diğer konu ise arkadaşlar Rusların uygulamaları, yani telefon uygulamaları.
Ruslar özellikle Yandex'e bayılıyorlar arkadaşlar. Her yerde bir Yandex görebiliyorsunuz. Hatta eşimle de çok muhabbetini yapıyorduk. Hani biz Türkiye'de Z kuşağıyız diyebiliriz ya da genciz. İşte Chrome, Safari giriyoruz, Google. Ruslar da böyle değil. Onlar Yandex'i kullanıyorlar. Çok fazla Yandex kullanan var. Yandex'in çok çeşitli uygulamaları da var. Her yerde görebilirsiniz. İşte Yandex Harita, Yandex Çeviri, Yandex Disk, Yandex Taksi, hatta Yandex televizyon bile üretiyor. Arkadaşlar bir diğer konu ise çiçekçi dükkanları. Rusya'da çok fazla çiçek dükkanları görebilirsiniz. Her şehirde, her köşe başında bir çiçek dükkanı mümkün. Ama şöyle bir özellik var Rusya'da. Her bölgede bazı çiçekçiler de 24 saat çalışıyorlar. Aynı nöbetçi eczane gibi Türkiye'de. Rusya'da 24 saat boyunca açık çiçekçi bulabilir, çiçek alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Part 1 olarak bu videoyu yayınlayacağım. Devamında bir part 2 videosu çekeceğiz. Devam edeceğim bu seriye. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım yararlı bir içerik olmuştur. Yeni bir kanalım var. Bana abone olarak, videomu beğenerek, yorum yaparak destek olabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa ya da aklınıza takılan bir konu Rusya ile alakalı, vizelerle alakalı, oturum vizesiyle alakalı ya da evlenip Rusya'ya geleceğim ile alakalı sorularınız varsa bana sosyal medya adreslerimden ya da Telegram, Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Memnuniyetle yardımcı olmak isterim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.